Merhaba arkadaşlar, Teknofelaket kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle FC26'da Rivals 7. klasmanda bir maç yapacağız. 5. klasmandan 7. klasmana düşmüştük arkadaşlar yeni sezon güncellemesiyle. 48 milisaniyelik bir gecikme söz konusu. Bu çok yüksek.
Değerli futbol severler, hepinize merhaba. Öncelikle bu akşamki hava şartları futbol adına son derece ideal ve bu mücadele için hepimiz sabırsızlanıyoruz. Hep birlikte güzel bir maç izleyeceğimizi düşünüyoruz. Ben spikeriniz Özkan Öztürk, yorumcu koltuğundaysa kıymetli arkadaşım Ertem Şener oturuyor. Bugün hep birlikte keyifli bir Rivals maçını takip edeceğiz. Futbol adına her şey hazır ve şimdi sözü yavaş yavaş sahadaki futbolculara bırakacağız.
Teşekkürler Özkan. Ekran başındaki tüm futbol severler adına seyir zevki yüksek bir mücadele olmasını diliyorum. Herkese iyi seyirler.
Patrick Guijarro golle burun buruna. Topu ileride kazanarak hücum şansı yaratıyor. Rakibine karşı birebir de etkili. Şutu kesiyor. Şimdi Wolves'un ilk 11'ine bakalım.
Ama olmaz ki ya.
Kalede Thibaut Courtois, Bright ve Mapi Leon stoperde. Frenkie de Jong ve Patrick Guijarro orta sahanın merkezinde. İleri uçta Ian Wright var. İşte konuk takımın ilk 11'i. Kalede David Raya, Alessandro Bastoni ve Fikayo Tomori savunmanın göbeğinde. Nicolo Barella ve Rodri orta sahanın merkezinde. Hücumdaysa Erling Haaland var. Bu arada bayrak havada offside.
Offside'ı verdi ama.
Ağlara giden bu top gol değeri kazanmayacak.
Var mar yok muydu ya?
Gerçekten zor bir pozisyon. Yardımcı hakem iyi süzdü.
Cahill. Ian Wright. Haaland topu rakibe kaptırıyor. Nico Williams boşluğu çok iyi gördü. Ve bu müdahalede başarılı oluyor. Wright için güzel bir pas.
Russo. Savunmada müdahalesi başarılı ve topu rakipten alıyor. Ve yardımcı hakem offside'ı gördüm diyor.
Can the owner of the blue vehicle, registration BG04D0M, please return to your vehicle?
Takım arkadaşları pas için boşa çıktı.
You've left your lights on. Thank you.
Rodri bu topu kesiyor. Nwaneri aradan tehlikeli bir top gönderdi. Haaland ve top
Güzel bir gol.
Goal for the visitors, number 7, Erling Haaland.
ağlarla buluşuyor. Mapi Leon. Alexander Arnold pas denedi ama başarılı değil.
Tam zamanında müdahalesini yaptı.
Haaland kendi yarı sahalarında garanti pasları tercih ederek sürenin akmasını sağlıyorlar. Arkadaki boşluğu iyi gördü. Güzel bir ara pası düşüncesiydi ama offside bayrağı kalktı.
Gerçekten çok zor ve doğru bir karar. Yapabilecekleri bir şey yok.
Havadan çok ince bir top gönderiyor. Ve top ağlara gidiyor.
Barella.
Fark 2'ye çıkıyor.
Goal for the visitors, number 4, Nicolo Barella.
Çok teknik oynuyoruz.
Alexander Arnold ve top dışarı çıkıyor. Taç. Yerinde müdahaleyle topu rakipten alıyor. Tehlike yaratabilecek bir pas. Haaland topu kontrol ediyor. Pas düşündü. Ve topu rakibe kaptırıyorlar. Önemli bir fırsattı.
Tehlikeyi sezdiler ve topu kapmayı başardılar.
Pası kesti ve topu takımına kazandırdı. Kaleci bu ara pasını çok iyi gördü ve hata yapmadı. McCabe. Şimdi kenardan içe kat etme çabasında. Russo. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Ceza sahasındaki müdahalesi yerinde.
Hep golle burun buruna. Gol! 3 gollük farkı yakaladılar.
Topu rakibe teslim ediyoruz arkadaşlar.
Hiç duracak gibi gözükmüyorlar.
Topun gerisinden atak çıkıyoruz.
Number 7, Erling Haaland.
Cahill. Savunmada iyi müdahaleyle topu kapıyor. Şimdi kanattaki boşluğu kullanacak. Barella koşu yoluna gelen pası yetişti. Gol, gol, gol!
Evet. Dakika 42.
Fark 4 oldu.
4-0'a geldi.
Rakipleri bir türlü çare bulamıyor.
Rakip iyi oynuyor. Rakibe lafım yok.
Nicolo Barella.
Teknik, taktik, skill hepsi çok iyi.
Gervinho topu alıyor. Ve rakibin pasını kesiyor. Aradan iyi bir top. Üst direğe çarptı.
Ah be direk, ah be direk.
Takımı için talihsiz bir an.
Müthiş vurdu yalnız.
Hakemi 45 dakikayı bitiren düdüğü çalıyor.
Yani şu an değiştirmeme gerek yok. Böyle devam edebiliriz.
Hakem işaretini veriyor ve karşılaşmanın ikinci yarısı başlıyor. Savunmada temiz bir müdahaleyle topu alıyor. Aradan iyi bir pas gönderdi. Yardımcı hakemin uyarısıyla offside kararı geliyor. Hem Haaland vurabilecek mi? Ve gol!
Ant vurabilir.
Hatrick yaptı.
Goal for the visitors, number 7, Erling Haaland.
Müthiş bir sevinç yaşıyor. Nico Williams. Araya girdi ve topu kaptı. Topu rakip yarı sahada sürüyor. Hep golle burun buruna.
Help atıyor. Ve maç 6-0 rakip oyundan çekiliyor arkadaşlar. Gayet bizim açımızdan güzel bir maç oldu. Ama ben şöyle hızlı bir istatistiğe bakayım. Topu rakibe verdik. Topun gerisine çekildik dedim ama öyle de olmamış. %54'e 46 toplu oynamada bizde. 3.7 gol beklentisinden 6 gol çıkartmışız. Rakibin 0.1 gol beklentisi var. Bu arada da 7 şutumuzun 6'sı gol olmuş. Evet, bu da İlginç bir skor. İlginç bir istatistik diyebiliriz. Bu maçı kazanıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.